Evet, Hollanda'da küçük bir havalimanı. Şu arkadan bir tane uçak zannedersem kalkacak. Yaklaştırabilir miyim bilmiyorum. Küçük uçaklar kalkıyor burada. Bir tanesi kalkacak inşallah. Bir tanesi de çalıştı. Evet. Bir tanesi de çalıştı. Bakalım o da nereden kalkacak. Arkadan bir tanesi de uçuyor. Uçmaya hazırlanıyor. Kalkış yapacak şimdi. Evet, uçağımız kalktı, devam ediyor. Şurada bakalım uçak ne zaman uçacak. Bakalım harekete ne zaman geçecek. Şimdi ben bir durdurayım biraz. Sonra biraz daha harekete geçince devam ederim. Evet, uçak harekete geçti. Herhalde önce bir pistin başına gidecek herhalde, oradan kalkıyor. Tam bilemiyoruz nasıl olduğunu. Bir bakalım. Ya da buradan direkt kalkışa mı geçecek? Burada arka tarafta çok gözükmüyor da 10-15 tane uçak var. Hangarları var uçakların. Evet, bir kalkış daha görelim. Tabii böyle kendi gözümüzle düşünüyorum, herhalde ilk defa gördüm bu şekilde kalktığını. Ortada da benzin aldıkları pompalar var zannedersem karşıda. Evet, pistin başına geldi. Bakalım nasıl. Uçağımız hareketlendi. Pistin başına doğru geçiyor. Arkada gözüküyorsa tabii bakalım. Biraz daha şöyle yaklaşalım uçağa doğru. Doğru yaklaşabilecek miyiz bakalım. Yavaş yavaş da hareket ediyor.
Havalandı. Pek netleştiremiyoruz tabii. Kayboldu.